Sana eller ne güzelsin demesin kıskanırım. Ah, ah, demesin kıskanırım. Sana eller ne güzelsin demesin kıskanırım. Ah, ah, demesin kıskanırım. Ele yar olma sakın sen, güzelim yalvarırım. Ah, ah, güzelim yalvarırım. Ele yar olma sakın sen, güzelim yalvarırım. Ah, ah, güzelim yalvarırım. Güle mehtâba bürün de, seni hiç görmesin ağyâr. Ah, seni hiç görmesin ağyâr. Ele yar olma sakın sen, güzelim yalvarırım. Ah, ah, güzelim yalvarırım.
Ele yar olma sakın sen, güzelim yalvarırım. Ah, ah, güzelim yalvarırım.